Burada bir sürü bebek var. Yeşile boyayalım. Hangi rengi seçsek? Kırmızı. Biraz yoğuralım. Küçük yüzü battaniyeye koyalım. Grinch bebekler. Bu güzel hediyeleri kim bekliyor? Grinchella hastanede dinleniyor. Sıcak çikolata ve atıştırmalıklar. Tebrikler tatlım. Artık anne babayız. Aa, herkes burada. Bebeklerinize bakın. Bunların benim bebeklerim olması mümkün değil. Benim tatlarım nerede? Aa, işte buradalar. Şakamız neredeyse işe yarıyordu. Bana şaka yapmak mı istediniz? Gülümseyin, aile fotoğrafı zamanı. Mutlu aile eve gitti. Kinder Joy yarılarını yeşile boyayalım. Eski arabanın iskeleti bebek arabası için kullanışlı olacak. Dallarla süsleyelim. Tıpkı bir Noel süslemesi gibi. Eva kağıdı detayları hazırlayalım. Bir siperlik yapalım. Şu çubuklara bakın. Onları boyayalım. Bu çift bebek arabası en yüksek kar yığınlarını aşabilir. Noel hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Grinchella da çocuklarıyla yürüyüşe çıktı.
Hey!
Merhaba tatlım. Temiz hava çocuklar için iyidir. Aa, üzgünüm, onları korkuttum. Bunlar sıra dışı bebekler. Herkes oyuncakları sever. Bebek arabanız daha da güzelleşecek. Grinch çocukların bizim için ne yaptığına bak. Vay canına. Gerçekten Noel gibi hissettiriyor. Plastik bir şişe kullanalım. Kalıpları masaya dizelim. Onları pipetlerle bağlayalım. Bir yay ekleyelim. Sevimli küçük hayvanlar. Kabloları bağlayalım. Birkaç boş şişe. Hazır. Bu süt makinesi çocuklar için lezzetli ikramlar üretiyor. Aile televizyon izliyor. Aa, bebeklerim acıkmış. Anneniz size mama hazırlayacak. Olamaz. Mama mı bitmiş? Tamam, kendi mamamı yapacağım. Malzemeleri özel bir cihaza dökelim ve çalıştıralım. İşte. Vay canına. İşe yarıyor gibi görünüyor. Harika. Bu makine yeni bir mama hazırladı.
Thank you.
Afiyet olsun ufaklıklar. Çocuklar tok ve mutlu. Ne harika bir gün.
Sevimli bebekler, senin yeni bir rolün var. Gözler çizelim. Tepeden at kuyruğu. Bu örgü kıyafet soğuk kış akşamlarında seni ısıtacak. Ve işte erkek kardeş. Çocuklar büyüdü. Ebeveynler onlarla sıkılmayacak. Çocuklar anaokulunda oynuyorlar. Çocuklar Noel'in hikayesini biliyor musunuz?
Hmm.
Ama akıllarında bir şaka var. Şakacılar öğretmenlerinin dikkate dağılmışken bir torba oyuncak çaldı. Ve hediyeler kayboldu. Aa! Neler oluyor? Atıştırmalıklar, Noel ağacı, hiçbiri yok. Çocuklar artık mutlu. Bir bakalım. Sanırım küçük şakacılarımızı buldum. Eyvah, üzgünüz. Bunu bir daha yapmayacağız. Böyle yaramaz çocuklar bile Noel arifesinde kendilerini geliştirebilir. Bir yumuşak kil katmanı açalım. Noel ağaçları şekillendirelim. Tatlı lollipoplar. Çubukları ekleyelim. Lezzetli kurabiyeler ve tatlılar yenilmeyi bekliyor. Grinch yemek pişirmeye başladı. Çocuklarıma Noel atıştırmalıkları vereceğim. Biraz bundan. Her şey tarife göre. Daha çok karamel gibi olmalı. Eyvah. Bir şeyler yanlış. Üzülme babacığım. Biz her şeyi yapacağız. Çocuklar çok daha iyi yaptılar. Bir masa dolusu lezzetli atıştırmalık. Aa, aferin. Ben sizsiz ne yapardım? Her şeyi deneyelim. Nefis. Bir su şişesi açalım. Kağıda saralım. Bir tabak hazırlayalım. Üstten mama dolduralım. Bu mucize cihaz taşlarla süslenmiş. Mükemmel. Akıllı mama kabı evcil hayvanınızın asla aç kalmamasını sağlayacak. Bakın babanız size ne aldı. Kurdeleyi çek. Bu bir köpek. Ama hepsi bu kadar değil. Köpeğimiz için otomatik bir mama kabı da aldım. Çocuklar köpeklerini mamalarla eğitiyor. Yat. Aferin oğlum. Dön. Ne akıllı bir köpek. Çocukların artık bir arkadaşı var ve babaları dinlenebilir. Mükemmel. Birkaç parçadan bir şömine yapalım. Gümüş detaylarla süsleyelim. Noel süslemesi çok parlak. İçine biraz odun koyalım. Dekor ekleyelim. Mumlar Noel havası oluşturacak.
Çocuklar unutmayın. Bu evde geyik yok. Noel Baba şapkaları ve ağaçları yok. Yorucu. Çocuklar şakalarına yine başladılar. Babaları uykuya dalar dalmaz odayı süslemeye başladı. Ve babamız için bir şapka. <laughs> Aa, neler oluyor? Bu bana mı? Bu çok hoş. Sanırım Noel o kadar da kötü değil. Tellerden yapılmış geyik boynuzları. Kırmızı keçeden bir koni yapalım. Kürk ve bir pomponla süsleyelim. Bir masa standı yapalım. Kaskı takalım. Ne harika bir başlık. Fanatik bir modacı bile bu aksesuarları kıskanabilir. Grinch eve eli boş gelmedi. Bunlar da ne? Boynuzlar mı? Kurtul şunlardan. Köpekçik ona başka seçenekler göstermeye karar verdi. Hayır, bu Noel şapkası da iyi değil. Bana kahve getir lütfen. Aa, bu kahve değil seni şakacı. Köpek bu sefer daha iyisini yaptı. Grinch sıcak bir içeceğin tadını çıkarıyor ve köpek sonunda takacak bir şey buldu. Eva kağıdını keselim. Gövdeyi bükelim. Hasır bir iple saralım. Üstünü bükelim. Grinch'in saçı gibi. Bir stand yapalım. Noel ağacımızı bir süs ve çanlarla süsleyelim. Noel'in en önemli özelliği kesinlikle Grinch'in kalbini eritecek. Merkez meydanda bir koro toplandı. Herkes Noel şarkıları söylüyor. Grinch belli ki bir şeylerin peşinde. <laughs> Noel'in tadını uzun süre çıkaramayacaksınız. Noel ağacını çalmaya mı karar vermiş? Sırtım hazır. Ağacınıza elveda deyin. Ve şimdi benim solom. Ben ne yaptım? Karım Noel'i çok seviyor. Onun özel gününü mahvedemem. Ağacı şehre iade etmem gerekecek. Noel'de mucizeler olabilir. Huysuz Grinch bile Noel ruhunu hissedebildi. Mükemmel. Hadi Barbie'yi Cindy Claus'a, Santa Claus'un eşine dönüştürelim. Kendi kıyafeti için çoktan kumaş hazırladı bile. Modeli iğneyle dikelim ve dışını çizelim. Yakasını işaretleyelim ve her iki tarafını da yapıştıralım. Elbise çok yakıştı.
Elbisenin yakasını, kollarını ve eteğin alt kısmını yapay kürkten ince şeritlerle kaplayalım. Kumaşa buz süslenmiş gibi duruyor. Kışın şapka giymezseniz üşütürsünüz. Oyuncağın saçlarını tarayalım. Telden saç bandı yapalım. Bandımızı saten bir kurdeleyle kaplayalım. Yapay elmasları kafa bandının alt kısımlarına ekleyelim. Kalın bir iplikle süsleyelim.
Mm.
Yumuşacık bir kemeri beline saralım. İnciler çok hoş parlıyor. Cindy ve Santa buz pateni yapmaya bayılır. Daha heyecan verici başka ne olabilir? Buz pateni yaptıktan sonra şöminenin yanında sıcak çikolata içmek harika bir şey. Özellikle sarılacağınız birileri varsa. Bir zaman sonra çiftimiz bebeklerinin olacağını öğreniyor. Bebek bekleyen annelerin özel yastıklara ihtiyacı vardır. Esnek bir kumaşı yarıya katlayalım ve lollipop şekli verelim. Köşeleri bu şekilde yapıştıralım ve içini pamukla dolduralım. Saten bir kurdeleyi şekere saralım. Fiyonk ve püskülle süsleyelim. Bu yastık Cindy'nin daha rahat uyumasını sağlayacak. Bayan Klaus uyumaya karar verdi. Temizlik yapmak sırtını ağrıttı. İşte sen uyumadan önce yaptım. Hayatım bu yastığı bir dene.
Ah.
Çok rahat. Bir oraya bir buraya dönmeme gerek kalmadı. Teşekkürler.
Mm.
Çam dallarını tahta bir sapa yapıştıralım. Beyaz bir keçeden daire keselim. Noel ağacı adeta kar kütlesinin üstünde duruyor. Cindy Klaus'un çok hoş bir görevi var. Noel ağacı süslemek. Noel ışıkları, kar topları, donmuş meyveler, çam kozalakları ve fiyonklar. İhtiyacımız olan her şey elimizde. Cıvıl cıvıl bir kar tanesi ağacın üstünü süslüyor. İşte hediyeler. Çiftimiz hediyelerini almak üzere. Bir Noel ağacına ihtiyacımız var. Santa halletmiş bile. Yaşasın. Ev harikalar diyarı gibi görünüyor. Burası çok rahat. Teşekkürler tatlım. Hadi Noel süslemelerine başlayalım. Süsleri boncuklara yapıştıralım. Küçük ipleri deliklerden geçirelim. Bunları asmak şimdi çok kolay.
Karton kutuyu keselim ve katlayalım. İçerisini dolduralım. Böylece süsler kırılmayacak. Ne güzel bir görüntü. Hediye kurdelesini kutuya saralım. Tatlım, sana bir şey getirdim. Aç bakalım. Wow! Noel süsleri çok güzel görünüyor. Noel ağacımıza çok yakışacaklar. Hadi onları beraber süsleyelim. Bayan Klaus doğum öncesi partisi düzenlemeye karar verdi. Parti hediyesi yapmak için bir kutu kullanalım. Bir parça pembe tülü içine koyalım. Işıldayan simleri üzerine dökelim. Kutunun etrafına bir fiyonk bağlayalım ve ufak bir anahtarla süsleyelim. Cindy buna bayılacak. Parti harika gidiyor. Tüm misafirler anne adayını tebrik ediyor. Partide birkaç eski aile dostu da var. Bir yeti çifti. Onlar da hediye getirmiş. Bakalım ne varmış. <gasps> Wow, ne kadar da cıvıl cıvıl. Bayan Klaus'un bir kızı olacak. Herkes partiye bayıldı. İşte asıl Noel hediyesi. Kırmızı bir satenden bebek bezi yapalım. İki tarafından yapıştıralım ve yapay elmasla süsleyelim. Yuvarlak bir şekil keselim. Kumaşı koni haline getirelim. Koninin kenarlarını beyaz kürkle süsleyelim. Yumuşak bir pomponu en uca yapıştıralım. Yakında bebek ilk Noel'ini kutlayacak. Hayatım, zamanı geldi. Gidip geyikleri hazırlayayım. Hastaneye götürün bizi. Olabildiğince hızlı olun. Hastanedeki herkes biraz ürperdi. Aniden bir kum fırtınası çıktı ve küçük bir çocuk dünyaya geldi. Çoktan bir isim bulduk bile. İsmini Tilda koyacağız. Hadi bir kundak yapalım. Gri kumaştan iki çorap yapalım. Bir tane çorap yapmak için her ikisini birleştirelim. Ufak bir boşluk bırakalım ve kenarlarını kalın iplerle süsleyelim. Bir fiyonk ve birkaç yaprak hoş bir görüntü oluşturacak. Şimdi hastaneden ayrılmanın vakti geldi. Bebek kundağında çok rahat ve sıcacık görünüyor. Bugün ilk defa evini görecek. Nihayet tüm aile burada. Ah, Tilda emeklemeyi çoktan öğrenmiş bile. Çok hızlı büyüyor. Ho ho ho. Kızağın ayaklarını griye boyayalım.
Gerçek bir metale benzediler. Işıltılı bir köpük levhadan kızağın kenarlarını yapalım. Şekiller kızağa çok yakıştı. Önlerini ve arkasını sedefsi bir boya ile kaplayalım. Boya kururken kızağımızı tahta yıldızlarla süsleyelim. Daha fazla sime ihtiyacımız var. Arka kısmına fiyonk ekleyelim. Geyik için ön kısma ip yerleştirelim. Battaniye ve yorganı içine koyalım. Bebek şimdi çok rahat. Tilda biraz büyüdüğü zaman geyik ona dünyayı gezdirecek. Şimdilik kızaklardan Santa sorumlu. Baba ve kız birlikte çok güzel vakit geçiriyor. Keyiflerini bozmayalım. Santa'nın çantasını en sevdiği o renklerden tanıyabilirsiniz. Yeşil bir kumaşın üstüne beyaz kar taneleri koyalım. Aralarına Noel ağaçları çizelim. En üstüne kırmızı sim serpelim. Boya kuruyunca çantayı yapıştıralım. Yeterince büyük olmalı. Beyaz bir ipi ağız kısmından geçirelim. Hediyeleri içine koyalım. Dünyadaki bütün çocuklara yetecek kadar hediye taşıyabilmeli. Sihirli bir çanta. Santa Claus çocuklara hediye vermeye gitti. Harcayacak bir dakikası yoktu. Santa yol boyunca Noel şarkısı söyledi ve geyikleriyle kalın ormanların içinden uçarak geçti. Ups, çanta düştü. Nerede kaybettim? Yaşasın, buldum. Kaybetseydim çocuklar beni asla affetmezdi. Bir geyik figürü atlı karıncaya dönüştü. İki kavis keselim. Böylece geyiğin üzerinde sallanabilir. Boncukları toynaklara ve kavisleri de boncukların altına yapıştıralım. Her yerini metal bir boya ile kaplayalım. Geyik gümüşten yapılmış gibi duruyor. Boynuzlarını ve geyiğin ayağındaki kavisleri simle süsleyelim. Boynuna kırmızı kurdeleli küçük bir zil takalım. Koltuğunu da ekleyelim. Tilda, zıpla bakalım. Ne kadar da cesur bir kızsın. Noel arifesi Santa Claus için en önemli gecedir. Binlerce hediye dağıtmam gerekiyor. Aa, az kalsın unutuyordum. Başka çocukları mutlu etmek için o kadar acele ettim ki kendi bebeğime hediye vermeyi unuttum. Senin için çok tatlı bir geyik getirdim. Noel Baba'nın sihri sayesinde. O gece herkes Noel ağacının etrafında toplandı. Yılın en mutlu gecesiydi. Noel Baba ailesi herkese mutlu Noeller diler.
Kardan adamı Samantha'ya çevirelim. Fiyonk yeterli mi? Hayır, biraz daha değişiklikler yapmalıyız. Simli tülü bu şekilde sıkalım. Sevimli bir etek yaptık. Gümüş kar taneleri belinde parıldıyor. Postişlerden şık saçlar yaptık. Şimdi de makyaj yapalım. Ve Samantha Olaf'la tanışmaya hazır olsun.
Yay!
Kardan adamımız ormanda geziyordu. Aniden Bruni daldaki karları silkeledi. Aa, bu da neydi?
Hey!
Kimse yok galiba. Anna, Elsa, Samantha. <laughs> Ben Samantha diye birini tanımıyorum. Öyle birisi yok. Beni mi çağırdın? Aa! Hey, sorun ne? Öyle birisi var tabii. Hiç beklemiyordum bunu. Çok ortak noktamız var. Biraz kil yoğuralım. Ne kadar komik bir yüz. Gözlerini çizelim. Kardan adamın bir erkek kardeşi ve kız kardeşi var. Metalik köpük kağıttan bebek bezi yaptık. Olaf'ın çocukları bezleri denedi. Renkli püskülleri ekleyelim. Kızın kafasında bir fiyonk var. Şıp. Dallardan kollar hazır. Pullardan, bir tane ipten ve süslemelerden emzikler yaptık. Olaf ve Samantha ormanda kartopu oynamaya ve eğlenmeye geldi.
Woohoo! Hey!
Bak.
Ouch!
Kar topunu yakala. Aa, çocuklarımızla karda oynamak çok güzel olurdu. Bence de. Hadi birlikte yapalım. Böylece küçük kardan adamı yaptılar. Bir tane teli büküp salıncak için bir çerçeve elde edelim. Cips paketinden bir tane karton çerçevesi yapalım. Halkaları asalım. Şişi gümüşe boyayalım. Eklentilerin içinden geçirelim. Üç küçük kardan adam için 3 tane sandalyemiz oldu. Simli perdeleri asalım. Bir kar tanesi güçlü bir kar fırtınasına sebep oldu. Tülün üstü bile karla doldu. Kışın sandalyelerde sallanmak her çocuğun hayalidir.
Bu küçük geyik bir arkadaşıyla oynuyor. Biraz yaramazlık yapıyor. Ve salıncağa tırmanmaya çalışıyor. Arkadaşlar benim çocuklarım da oynayabilir mi? Tabii ki. Şu güzel salıncaklara baksanıza. Vay canına! Çocuklar buna bayıldı. Geyik arkadaşlarla hafta sonu geçirmek harika bir fikir. Pürüzlü kartonu şeritler halinde keselim. Yatak kenarları yapalım. İçine yapay kürkten bir yatak koyalım. Bir tane teli bükerek yatak başlığı yapalım. Üzerine sim serpelim ve yatağa takalım. Yatağımız sona yaklaşıyor. Işık perdesi çocukları koruyor. Ne güzel. Dinlenmek için harika bir yer. Geyik ailesi çocuklarını oynarken görmeyi seviyor. Hey, herkes burada mı? Bugün çok yorulmuş olmalısınız çocuklar. Uyku vakti geldi değil mi? Size özel bir kış yatağı hazırladım. Birlikte uyuyabilirsiniz. Merhaba, herkes gitti mi? Hey, saklambaç oynamıyoruz, neredesiniz? Buldum sizi. Yine saklanmışsınız. Girin yatağa bakalım, uyku vakti. Sessiz ol bebeğim. Ağzını açma sakın. Aa, nihayet sustular. Ahşap şişlerden koza sandalyesi için bir çerçeve yapalım. Tabanını yapıştıralım. Kenarlarını yapalım. Balonu yapıştırıcıyla kaplayalım. Etrafına ip saralım. İp kurur kurumaz artık balonlara ihtiyacımız olmayacak. Yarım top yaptık. Kenarlarını pomponlu kurdeleyle süsleyelim. Bu zincirler birden fazla bebeği aynı anda tutabilir. Evinizde bir sandalye olsun ister miydiniz? Askılı sandalye harika bir seçim. Çocuk odasında o lafı pek de hoş olmayan bir sürpriz bekliyordu. Aa, dağınıklığa bak. Yine tek başıma temizlemem gerekecek. Bu çocuklara kendi dağınıklıklarını toplamaları için bir ders vermem gerekecek. Ama sorun yok, yapabilirim. Bu buraya. Evet, oldu.
Aa, temizlik yapmayı nihayet bitirdim. İyi çalıştım ve dinlenmeyi hak ettin. Oo, ne kadar ilginç bir sandalye. Sanki benim için yapılmış. Woohoo! Uçuyorum. Bu sandalyede tüm gün boyunca oynayabilirim. Sıradaki el işimiz için küçük bir şişeye ihtiyacımız olacak. Pembe, sarı ve yeşil sim. Her şişenin kendi rengi var. Biberon ucu ekleyelim. Bu renkli kar taneleri sınırlı sayıda üretildi. Olaf bebekleri sakinleştirmiyor. Oyun oynamak ister misiniz? Galiba acıktılar. Olaf babanız size çoktan yiyecek getirdi bile. Alın bakalım bebeklerim. Olaf çocuklarını teker teker besledi. Bebekler sakinleşti. Olaf, benim geyiğimi de besler misin? Tabii, çok tatlılar. Alın bakalım. Bütün çocuklar mutlu artık. Köpük kağıt simli üçgenlere ayrıldı. Aa, uçurtma uçuyor. Geri gel. Onu bir tele bağlamamız gerek. Uzun bir kuyruk ekleyelim. Bu ışıl ışıl uçurtmayı kilometrelerce öteden görebilirsiniz. Baba ve çocuklar parkta oyun oynamaya geldi. Vay canına! Bir trambolin. Zıplamak ister misiniz? İlk ben. Ne kadar güçlü olduğunu kontrol edeceğim. Evet. Aa, ağacın dalına ne sıkıştı? Vay canına. İlginç. Yakından bir göz atalım. Bu bir uçurtma. Küçüklükten beri bunun hayalini kuruyordum. Nasıl uçurtma uçurulacağını izleyip öğrenin çocuklar. <laughs> İşe yaradı. Olaf küçük bir kardan adam olduğu zamanları hatırladı. Bunları süsleme işleminde kullanacağız. Saç bandı çerçevesini köpük kağıtla kaplayalım. Süslemeleri ekleyelim. Her şeyin ışıl ışıl olması lazım. Yeti mağarasında dinleniyor. Dostum, tavsiyene ihtiyacım var. Ne oldu? Anlat bakalım. Samantha'ya bir hediye vermek istiyorum. Ama tüm dükkanlar kapalı. Kendin bir hediye yapabilirsin. Elimde senin için buz parçaları ve kar taneleri var.
Evet, tam da buna ihtiyacım vardı. Biraz buz yapacağım. Aa, versene bana. Bu buraya, bu buraya. Hazır. Çok güzel oldu. Vay canına, çok güzel bir taç. Yardımın için teşekkürler.
Okay.
Gitmem gerek. Samantha bir Noel ağacı süslüyor. Sana bir hediye hazırladım. Prensesim için bir taç. Çok güzel. Kendi ellerimle yaptım bunu. Harikasın sen.